Şıklara bakalım. Otobiyografi. Otobiyografi ne sevgili arkadaşlarım? Kişinin kendi hayatını anlatması. Biliyoruz. Problem tarama listesi. Problem tarama listesi. Söyleyin. Bunu ÖSYM seviyor, arada soruyor. Problem tarama listesi ne zaman yapılır? Problem tarama listesi ne zaman yapılır? Dönem başında yapılır. Herkese yapılır. Çocukların genel problemleri tespit edilir. Çocukların genel problemleri tespit edilir. Çocuklara şöyle bir liste sunarız. Gözlerim iyi görmüyor, kulaklarım iyi duymuyor, arkadaşlarımla iyi geçinemiyorum gibi bir problem listesi veririz. Çocuklar da bizim waffle isteyip içine ne koyalım abi dediği gibi bir kalem verir. Çocuklara bunu doldurturuz. Yani bizden isteklerini, beklentilerini öğreniyoruz. Sonra da ona göre plan programı yapıyoruz. Bu hangi işlevine göre hangi rehberlik ÖSYM sever bunu? Çocukların problemlerini tespit edip Eylül ayında problem tarama listesi uygulayıp ayarlayıcı rehberlik sevgili arkadaşlar. İşlevine göre ayarlayıcı rehberlik için problem tarama listesini ÖSYM sorabilir. Çocukların problemlerini dönem başında belirlemek demek. Derecelendirme ölçeğine bunu ölçmeden de çağrışım yapın. Derecelendirme ölçeği. Derecelendirme ölçeğinde ne vardır sevgili arkadaşlarım? Likert değil mi? Diğer adı neydi bunun? Likert. Ara değerler var mı? Gözlem listesinde evet, hayır, var, yok. Gözlem listesi, kontrol listesi var, yok, evet, hayır şeklindedir. Ama derecelendirme ölçeğinde evet, hayır değil de ara değerler var. Veya var, yok değil de ne kadar var? Çok var, az var, biraz var. Hani bu bizim peki, iyi, orta gibi. Ara değerler varsa ne derece? Anketler de aklınıza gelsin arkadaşlar. Tamamen katılıyorum, kısmen katılıyorum derse derecelendirme ölçeği gibi olur. Peki yardım almak üzere gittiği psikolojik danışman tarafından okuması için kitaplar tavsiye edilen Pelin soru çıktı mı? Soru çıktı mı? Çıktı. Önce çok şaşırıyor. Ancak önerilen kitapları okudukça kendisine çok yararlı olduğunu fark etmeye başlamıştı. Kitabı gördün mü? Bibliyoterapi. Peki ÖSYM bunu sordu mu? Gelsin mi ÖSYM sorusu?